Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor Faruk Aydın mutasyon geçiren koronavirüsün Trabzon'da görüldüğü açıklanıldı. Mutant virüsün koronavirüsten 1,5 kat daha hızlı bulaştığını söyleyen Aydın, mesafeyi 1,5 metreden 2 metreye çıkarmak, tek maske kullanımını çift maskeye çıkarmak gerekiyor dedi ve ayrıntıları da aktardı. Video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı ve Farabi Hastanesi Test Merkezi Sorumlusu Profesör Doktor Faruk Aydın. Aydın, mutant varyantlar Sağlık Bakanlığı koordinasyonunda ülkemize takip ediliyor. Sonuçlara bakanlığımızda bildirmekle ve bakanlığımızın her akşam sonuçları duyurmaktadır. Bu iller içerisinde artık Trabzon'da var. Trabzon'da son günlerde tedbirlere uyumun iyi olduğu konuşuluyor ama bugünden sonra da daha fazla önem vermemiz gerektiğini söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Rakamlar güncel olarak değişiyor. Henüz onun altında bir sayıda var. Sağlık Bakanlığı bunları eş zamanlı olarak bütün illere gönderdi ve eş zamanlı olarak çalıştık. Yaklaşık bir haftalık bir dönemin içinde bir süredir çalışıyoruz diye konuştu. Yani Trabzon'da da mutant virüsün görüldüğünü açıkladı ve mutant virüsün daha hızlı bulaşarak daha az miktarda virüsle bile hastalık bulaştırabileceği konusunda uyaran Profesör Doktor Aydın, mümkünse varyantların arttığı bu koşullarda toplantıların insanların toplulukları bir araya gelmesini önlenmesi gerekiyor dedi. Mesafeyi 1,5 metreden 2 metreye çıkarmak gerekiyor. Aynı ortamda bulunma süresini önceden 15 dakika diyorduk. Mutant virüsler nedeniyle artık 10 dakikaya düşürmek gerekiyor dedi ve tek maske kullanımı yerine çift maske kullanılması daha da bulaşma riskini azaltacaktır dedi ve sizi de koruyacaktır dedi. Umarız mutant virüs de en kısa sürede biter. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.